Bakımdayız nokta com Karbüratörcü Mehmet Usta kuruluştur. Karbüratörcü Mehmet Usta hem babamız hem ustamızdır. iki bin on yedi yılında Otoport'ta, şu an bulunduğumuz lokasyonda bakımdayız nokta com'u açtık. Yağ bakımı, ön takım, şanzıman onarımları, hatta bilinmeyen bir sürü kronik arıza hakkında özel ve profesyonel cihazlarla tespitler yaparak kullanıcılara hizmet vermeye devam ediyoruz. Kendi aracımla alakalı çok hassas bir kullanıcıyım. Aracı konusunda hassas olan kullanıcıların da araçlarda nelere dikkat edeceğimi bildiğim için o konuda ekstra hassasiyet gösteriyorum. Shell ile çalışmak işletmemizin kalitesini artırıyor. İçime sinmeyen hiçbir ürünü kendi aracımda kullanmayacağım gibi müşteri araçlarında tavsiye etmiyor ve araçlarını kullanmıyorum. Shell'in aslında bize katmış olduğu en büyük artılardan bir tanesi her yeni ürün çıktığında bize ürünler hakkında bir eğitim veriyor olması. Ürün hangi araçlarda kullanılabilir, ne işe yarar, hangi araçlar için neden kullanmalıyız, bu ürün neden üretilmiş, diğerlerine katık farkı nedir gibi bir sürü ayrıntıyı bize eğitim olarak veriyor olması. LookMatch programı var ve bu program sayesinde hangi araca ne yağ kullanacağımızı biliyoruz ve bunları kullanabiliyoruz. Bugün on altı usta, ben ve koskoca Shell ailesiyle beraber yolumuza devam ediyoruz. Shell'in gücünü arkamıza alarak daha da hızlı büyümeye devam edeceğiz. Benim adım Tuncer Çoban ve ben bir teknisyenim.